Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada burada bazı sandıklarımız var ve bu sandığı açtıktan sonra hemen şuradaki şu arena mücadelesini görmek istemiyorum uzun bir müddet boyunca. Öfke turnuvasına katılacağız. Dünkü söz verdiğim gibi Prens Öfke destesini hazırlayacak zaman bulamadım. Bazı sorunlarla maalesef uğraşıyorum. Neyse ama ne yaparız arkadaşlar? Doğaçlama bir tane deste yaparız ve yolumuza bakarız. Çünkü doğaçlama deste yapmayı çok seviyorum. Hem video olarak hem de bu oyunda seviyorum ki zaten ben bu oyunu yani videosunu çekmeden önce oynadığım zamanlarda tamamen gelen bütün mücadelelerde herhangi bir meta desteğe bakmıyordum. Ya da globalde maç yaparken yani normal işte kupa kasarken kendim bir deste yapıp onunla kapışıyordum. Her videoma dile getiriyorum. Yeni insanlar gelir tanısınlar öncelikle ona göre yorum yapsınlar diye özellikle. O yüzden kendim bir deste yapıyorum. Bununla oynuyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Böyle hoşuna gidenler de bir sürü insanlar var tanıdığım kadarıyla. Neyse. Şimdi buradan bize Pekka geldi. Pekka'dan altın geldi. En sevdiğim şey max kartımın gelmesi sandıktan ve oradan bana altına dönmesi. Çünkü altın bu oyundaki en önemli şey bence. Oo, efsanevi geldi. İyi ki bu sandıkları videoda açmışım. Muazzam. Çok iyi. Ne gelsin bana, ne gelsin, ne gelsin, ne gelsin. Elektro büyücü olur, koç binici olur, buz büyücüsü de olur, tomruk da olur. Elektro büyücü ilk söylediğim şey gelmiş. Muazzam. Bu arada elektro büyücüm zaten 13 seviye oluyormuş benim. Bak yine altın sıkıntısı var. Yine altın sıkıntısı var. Neyse hemen geçiyoruz şeye. Neydi onun adı? Öfke turnuvasına tıklıyoruz. Diyoruz ki şu desteğe tıkla diyorsun abi buradan. Bakın benim şu hemen dünkü yaptığım muazzam, dünkü yaptığım değil. Dünkü videoda gösterdim, muazzam destem çıktı. Bu arada söylemeyi unuttum. Dünkü videoda da ya gördünüz ya da önceki gün yaptım hatırlamıyorum. İskeletleri max yaptım. İskelet ordusunu. Çünkü gerçekten çok etki ediyor. Özellikle domuz binicisi savunurken binici 14 seviye iskeletler hemen tekte alıyorlar yani kuleye ulaşamadan. Öbür türlü sıkıntı oluyor. Haberiniz olsun. Altın yani 14 iskelet ve ordusunu harcadım. Bunu maxlayarak harcadım. Ve şu destede de gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane kartım max. Muazzam. 4 tanesi değil. Ama burada önemli olanları top bence. Topun 14 seviye net olması lazım. Çok büyük fark ediyor. Özellikle yine domuz binicisinde ve diğer binaya gelen kartlar. Neyse. Şimdi daha fazla uzatmayayım. Hemen şuradan bir tane doğaçlama desteği yapalım. Şimdi önce bir mücadelenin detayını okuyabiliyor muyuz? Tüm arena öfke büyüsünün etkisi altında, okey. Desteğini dikkatli seç. Ödül almak için de şey, okey. Şimdi arkadaşlar diyor ki her şeye öfke basmış gibi yani. Sanki altında öfke var. Bütün arena öfke dolu. O yüzden bize böyle zaten hali hazırda öfkeli olan prens gibi kartlar lazım. Hatta koç binicisi de çok iyi gider biliyor musunuz? Çünkü koç binicisinin öfkeli mücadelesi vardı. Koç binicisi tek atıyordu resmen. Koç binicisi bakın şimdi desteği izleyin. Doğaçlamayın video esnasında. Prens. Hatta bir prens de alabiliriz de çok, çok mu şey olur ya. Çok fazla kara kartı olur. Başka öfkeli gidebilecek neler var burada? Öfkeli olduğu zaman çok sıkıntı yaratacak. Aklıma aslında kıvılcım geliyor ama kıvılcımlı deste de yapmak istemiyorum. Çünkü kıvılcım desteleri yapmak biraz zor bence benim açımdan.
Kıvılcımı o yüzden yapmayacağım. Bakıyoruz başka aslında minyon sürüsü mesela. Ya da elit barbarlar. Bir alsak ne olur ya? Çok mu barz oldu? 6, 5, 5 iksir. Çok fazla. Eğer ki bu desteği hızlı bir şekilde çevirebilirsek belki de iyi iş yapar ama o yüzden iskelet ordusu kalsın mesela. Kasırgayı çıkarabiliriz. Kasırga yerine çarpma ya da şimdi bunlara destek sağlayacak bir şeyler de lazım. Çarpma ya da ok mesela. Koç binicisinin atak yapabilmesi için. Çarpma kesin almamız lazım ya. Hatta çarpma ve yıldırım alabiliriz. Yıldırım da güzel iş yapıyor ama yıldırım biraz ağır kalır. Zaten destemiz ağır. Bir çarpmayı alalım. Çarpma ve tomruk da gidebilir. Çarpma ve ok da gidebilir. Çarpma ve ok alacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Kasırga da giderdi ama kasırga şu an bir kalsın. Çünkü kasırga çok fazla şu an bir etkisi yok yani. Oklar neredesiniz? Oklarcım. Oklarcım. İşte buradalar. Şimdi burada prensesi bir kere çıkar. Prensesin hiçbir alakası yok burada. Prenses yerine bir tane bizim güzel bir hızlı vuran bir hava kartı lazım. Bir hava kartı lazım hızlı vuran. Dart Goblin'i olabilir ama Dart Goblin'i bait desteğe yakışır. Yoksa adam bir tomruğa bir oka gidiyor bütün savunman. Mega Minyon olabilir ama Mega Minyon'u çok fazla kullanıyorum. O yüzden kullanmak istemiyorum. Burada pardon. Burada uçan makine var. Bizim alev topuna gidecek başka bir kartımız var mı? Herhangi hiçbir kartımız yok alev topuna gidecek. O zaman alev topuna gidecek kartlar yaratırız. Çok basit. Bakın zeka ya. Uçan makine alıyorsun tamam mı bak. Ya şu kayıt şeyini şuraya bir yere koy. Uçan makineyi şuraya alıyorsun tamam mı? Sonra mesela ne var? Şok birliği var. Şok birliği nerede? Şok birliği. Ya da domuzcukları alabiliriz. Bir şey söyleyeyim mi size? Domuzcuklar çok güzel iş yapar. Bir şey söyleyeceğim. Prensi çıkarsak prensi sırf öfke diye aldım ama. Bir dakika bir deste yapayım. Belki de alev topu bait yaparız abi. Çünkü onda en iyi domuzcuklar gidiyor. Alev topu yediği için genelde. Şimdi abi ben diğer şok birliğini bulamadım ya. Heh, burada. Bu ara şok birliğini uzun zamandır araştırıyorum. Videolarını falan izliyorum. Şok birliği kullanan oyuncuların işte YouTube'da videolarını izliyorum. Şok birliği gerçekten güzel bir savunma kartı arkadaşlar. 4 iksire göre. Birçok şeyi durdurabiliyor eğer rakibinizin alev topu yoksa. Yani gerçekten güzel. Ya da alev topu bait yaparsınız, orada çok güzel iş yapıyor. Onunla ilgili deste yapmayı düşünüyorum. Hakkı haberiniz olsun. İskelet ordusunu çıkarabiliriz bu arada ya. İskelet ordusu kalsın dedim ama çıkarabiliriz. Onun yerine başka bir şey alalım. Barbarlar alsak çok mu barz olur ya? Barbar, elit barbarlar, normal barbarlar. Alalım mı abi? <laughs> Dur bir dakika. Dur bir dakika dur. Biraz eğlencesini de yapmak istiyorum da mücadelede kazanmak istiyorum yani. Bir alalım, bir deneyelim bir saniye. 4.3 oldu şu anda. Şu haliyle bir bakıyoruz bir saniye. İki tane havaya destek verecek kartları var. Elit barbarı var. Barbarları var. Prensi var. <laughs> Bu nasıl bir deste? Sadece bakın bu deste iş yapmaz bu arada ama bir kere denemek istiyorum. Zaten 5 4 kere hakkımız var. 5 kere yenildi mi bitiyor çünkü. Bir deneyelim ya. Vallahi merak ediyorum. Şarjdan çıkarayım telefonumu. Şimdi odaklıyım. Ağıtma beni. Ne geldi? Ağıtma bıha. Hemen onu kullandıysam bunu kullanırım. Aslında onu ana kuleye uyandırabilirdik biliyor musunuz abi? Ama vuracağız, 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 vuracağız. Şimdi şu prens şuradan bir salalım. O özelliğini kullandı bu arada.
Şöyle gel. Ona oy keşke acele etmeseydik ama dur bir saniye. Şok birliğimiz iş yapar orada. Bir şey diyeceğim, oraya 5 iksir harcadı bu arada. Bir sürü iksir harcadı oraya. Ve bizim orada gitmekte olan prensimiz olacak. Elit barbarım yetişse onu atardım. Ah be! Prens vurur sandım oraya. Çarpma kullandım önceden. Tüh, son anda bir iskelet çıktı oradan işte. Neyse. Eğer prens ona vursaydı yani kuleye tek atacaktı. Oradaki çarpma muazzam iş yapacaktı ama neyse arkadaşlar. Olur. Arada böyle şeyler olur. Şimdi bunu arkadan yollayacağım. Peşine elit barbar atacağım arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama. Oy dur. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Bir şeyler oldu orada. Orada bir şeyler oldu. Bir prensi yollayalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kullansın abi, önemli değil. Özelliğini kullanabilir kraliçe. Ah be, tek atardın ona ya. Abi çok vurdum be kraliçem. Şimdi rakibine bu arada zehir varmış. Zehir bizim için yegane sıkıntı bir kart. Diğer büyüsü neydi abi adamın? Ha bir de barbar varili var. Tamam doğru. Barbar varili artı. Ha o da vurdu. Barbar varili artı zehir var. Ona göre güzel kullanmamız lazım. Şöyle bir atağa daha gidiyorum. Bu sefer uçan makineyle destek sağlayacağım. Elit barbarlar bir kalsın çünkü. Dur bakayım. Yapma be. Abi kraliçe özelliğini kullansa da bizim şey. Dur. Prensin canı iyi olduğu için bir şey olmuyor da deste birazcık bir saçma ya bu arada. <laughs> Hani savunamıyoruz sanki. Destenin o sıkıntısı var. Zehir de bir yerde mahvediyor. Kullan kullan kullan. Elit barbarlar hemen ölmeyecek. Bu arada oraya bayağı bir sağlam gideceğiz gibi. Şöyle sağlı sollu gidiyorum arkadaşlar. Gidebilirsem. Vur! Ah be abi şunu bir oturtamadım ya. Prens sağdan yolladım. Prens sağdan yolladım. Bunu da yolladım abi. Şu an ne varsa spamlıyorum. Vurursun. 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 Bir tane daha vur, yes be. <laughs> Çok iyi. Bu arada koç birincisiyle elit barbarlar iş yaptı burada. Gözümden kaçmadı değil. Prens'i bilemiyorum. Deste bu arada olmuyor. Bu deste değiştireceğim abi. Böyle doğaçlama yaptık da bu kadar da kötü olamaz. Burada bir kere barbarlar... Bir dakika. Burada bir şey çıkarmamız lazım mı? Çok iyi düşünmem lazım. Uçan makine net kalmalı bence. Şok birliği de bence kalmalı aslında. Burada barbarları çıkarabiliriz ya da prensi çıkarabiliriz.
Düşünüyorum arkadaşlar. Prens yok. Prens kalsın. Prens kalsın çünkü tekli güzel hasar vuran kart lazım. O da bizim prens oluyor. Elit barbar da kalsın. Biz burada barbarları çıkaralım. Onun yerine desteğe çevirecek bir kart alalım. Büyü olabilir. Bu desteğe çevrilebilecek büyü olabilir. Başka ne olabilir? Bakıyorum şöyle hızlıca bakıyorum. Büyülü okçu olabilir aslında bir yerde. Ama bizim kara kartlarına da ihtiyacımız var. Kara kart almamız lazım diye düşünüyorum. Korumalar olabilir. Korumalar olur hatta. Hatta korumalar olur. Atıyorum binici gelse neyle savunuruz? Tamam, koç binicisiyle savunuruz. Koç binicisi her türlü savunuyor. Balonu malonu da savunuruz abi. Biz bence burada ben neyi alalım demiştim? Korumaları. Oduncu da var. Oduncu da gözüme çarptı. Öfkenin içinde öfke muazzam olabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Biri 3 iksir, biri 4 iksir. 1 iksirden bir şey olmaz ya. Nasıl oldu? Ya amacım birazcık eğlenmeye çalışmak. Ama bu da eğlenebilecek bir turnuva değil sanki. Çünkü kaybedince daha taş falan verip devam edemiyorsunuz ama bir dakika birazcık eğlenelim abi. Şimdi en arkadan olur. En arkadan onu bıraktık ama. Onu bıraktık ama en arkadan. Dur bir saniye. Şu kulübe birazcık sıkıntı. Her gelmesine vuracak çünkü o. Abi herkes de şey almış. Alan vuran kartlar almış ya. Bizim prens pek iş yapamıyor o yüzden. Vur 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 vur. Çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. Zehir sende de mi vardı be koçum? Abi destenin savunması birazcık kötü ya. Hatta bayağı kötü yani. Hani biraz dediğim bayağı bir kötü. Ama bir tutturursak iyi gidebiliriz. Şuradan şöyle bırakıyorum şunu. Oradan bir tane iki tane atabilirler. Çünkü zaten sağ tarafında 2200 canı kaldı. Sıkıntı yok yani. Abicim sen de ne yaptın ya? Ne olur ok git. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Oraya ne yapacağız bilmiyorum ama şu çarpmayı atalım. <sighs> Çıldıracağım şimdi. Şimdi çıldıracağım. Adam burada çok çok kötü anti geldi abi. Tam destemiz güzel değil de çok kötü anti geldi. Ben burada şunu hesap edemedim. Hep mesela erkenden çarpma falan atıyorum meşeye. İşte mezar taşına vesaire ya da işte şuna. Şunu hesap edemiyorum. Normalde olduğundan daha hızlı çıkıyor öfkeli olduğu için. Onu hesaba katamadık arkadaşlar. Onu hesaba katamadık. Şöyle ikiye bölelim şok birliğini. İkiye bölelim. Şunu şuradan yollayayım. Şunu da şuradan yolluyorum. Hadi Pekka'yı sağa koy. Koymadın. Ah çok iyisin. Çok iyisin. Amacımız çünkü sol tarafa almak. Şöyle bir ok atalım oraya. Güzel güzel güzel. Hiç yoktan biraz olsa vurduk. Biraz olsa vurduk.
Çok güzel prens. Doğru kişiye odaklandın. Abi adam da nasıl... Adam da bütün kartları alan vuruyor abi ya. Cadısı, Valkür'ü, yavru ejderhası. O yüzden benim tek vuran kartlarımı mahvetti ya. Bakar mısın şuna? Bitti bitti. <laughs> Maçı kazanamayız. Adama deprem de varmış zaten yani. Yapacak bir şey yok. Bunu kaybettik. Hemen desteği değişiklik yapacağım. Oduncu. Oduncu normalde bu arena şey <clears throat> bu mücadele de çok güzel gider ama bu destede iş yapmadı. Bu deste çünkü zaten halihazırda ağır bir deste oldu. Oduncuyu çeviremedik abi. Hemen desteği değişiyorum. Şimdi gir bakayım şuraya. Ay bunu işte yayında yapmak lazım ya. Sizden buradan tavsiye alırdım ne güzel canlı canlı. Hemen yapardık bir şeyler. Şu an mesela bu desteği ne eklesem karar veremiyorum da oduncuyu net şekilde çıkaracağım. Hava kartımız da bir tık az yani. Hava kartımız da az. Aslında biz de adamın aldığı gibi cadı alabiliriz arkadaşlar. Düşündüm şu an. Şok birin yerine şu cadıyı al. Alev topu bait'i unut. Alev topu bait bizi bitiren hamle oldu bence. Alev topuna gerek yok alev topu bait'i. Burada Haydut çok güzel iş yapar ha. Vallahi çok güzel iş yapar. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane kara kartımız var. Şu oduncuyu net çıkar bir hava kartı almamız lazım. Yani burada elektroyu alabiliriz. Mega Minyon'u da alabiliriz. Düşünüyorum şöyle bir. Mega Minyon daha hızlı gidecek gibi ya. Neredesin Mega'cım? Mega. Abi az önce burada ilk gözüm şuradasın. Şimdi Mega Minyon'u aldık. Şöyle bakalım bir desteğe. 3 tane ya şu kartlar fazla işte. Yani burada Elit Barbar çıkacak ya da Prens çıkacak. Mantığa göre de ben ikisini de kullanmak <laughs> istiyorum yani ne hikmetse. Sanki Prens buradan çıksa daha iyi olacak gibi. Prens'i sırf öfkeli Prens yapacağım diye koydum yani. Başka bir sebebi yok. Burada bir şampiyon da alabiliriz. Baktığın zaman. Hatta arkadaşlar vallahi ne alacağım bilemedim ya. Gerçekten bilemedim de şöyle bir oynayalım. Biraz barz olsun deste. İlla mantığa uygun yapmamıza gerek yok yani. Şimdi Velli geldi karşımıza. Velli'cim sana şöyle bir cadıyla başlayalım. Buna da şöyle yapalım. Atak kartımızı elit barbarlarmış gibi gösterip koç birincisili. İnternetim yok deme bana ya. Neyse en azından hızlı bitecek. Bitmedi. Oo bir saniye. Yakın desteler almışız ama şu an GG oldun kardeşim. Bütün oraya 9 iksir harcadın. Abi adam benim destenin aynısını almış. Az önceki destenin aynısını almış. Bu arada geliyoruz abi. Rakibin galiba interneti gitti az önce ya da geç başladı. %81'de falan takılı kaldı. Abi adam aynı desteği mi almış? Ah be. Çarpma biraz daha erken atabilsem iyi olacaktı. Adam bu arada bildiğin neredeyse aynı desteği almış benim az önce oynadığım desteğiyle. Neredeyse yani.
Şimdi şuradan bir cadıyı bırakalım. Oy oy oy, dur bakayım dur. Bu arada balon da güzel gidermiş ha. Hiç aklıma gelmedi bak, öfkeli balon korkutur abi. Bakın nereye kadar geldi. İki tane orada hava kartım var. Nereye kadar geldi? Koç binincisi elimde bir kalsın. Balon atağı gelir vesaire diye. Şu an bir şey harcamıyorum oraya ya. Aynen onu atacağı çok belliydi ama bir şey harcamak istemiyorum. Şunu yapabilirim. Haydutum onları alır zaten. Dur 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 dur. Yani fena değil, güzel. Artık balon atarsa elimde koç binicim var, rahatım. Abi prens vurursa var ya muazzam olur. <laughs> Abi adama bakar mısın? Neredeyse aynı desteği almışız. Neredeyse yani. Bu arada bir şey diyeceğim. Az önce gelen koç binicisine de bunu atsak alırdık ama ben şu an tek takılı kaldığım şey adamdaki balon arkadaşlar. Şöyle bir savunmaya bırakalım şunu. Elit barbarları ikiye böleceğim. Çünkü bir yandan adamın 3 tacını da alabiliriz. Dur burada bize cadı lazım. Cadı net lazım. Şarjdan prensim. Abi inat ettim, koç binicisini kullanmıyorum ya. Ama şimdi geliyoruz be abicim. Oraya durduramazsın gibi ya. <laughs> Prens de sal. Oğlum adam oraya ne attı eriyor, fark ettiniz mi? Hala inatla koç binicisini kullanmıyorum. Kullandım artık. Yetti gayri. Yetti gayri. Uç bakayım koç binicisi. Prensin öfkesi işte. Prensin çubuğu arkadaşlar. Mızrağı mı artık? Kılıcı mı neyse. Şey gerçi o. Ne derler ona? Warband'de de vardı. Her şeyde var gerçi işte. Eskiden vardı yani. Abi ne onun adı ya? Savaşta gidiyorsun atla beraber elinde mızrak değil yani o başka bir şey. Neydi? Aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyor. Dur. Tamam. Şunu sağ tarafa bir şok birliği geldi. Şok birliği biraz sıkıntı bir kart. Dur bir saniye, dur bir saniye. Prensim orada iş yap canım. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Yetişir mi abi koç binicisi? Oraya onu da kullandı. Yetişebilir aslında biliyor musun? Yetişemedi. Yetişse iyiydi. Güzel. Prensimiz yine vurdu. Yok abi bu mücadelede kesinlikle prensi kullanın ya. Prens çok çok deli iş yapıyor ki herkes kullanıyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda prensi durduracak kartlar da kullanın. Ben o yüzden mesela cadıyı aldım. Kullandım şunu. Bence iksir olarak kârdayım. Hem de nereden baksan... Yapma be. Abi adam mini Pekka'yı da almış. Dur bir saniye, dur dur dur. Bir de gelişe bakın abi şeyin. <laughs> Kıvırta kıvırta geliyor.
Dur, şok bilişine odaklanın. Haydut'u niye fırladın öne gittin öldürdün kendini ya? Vurmazsın vurmazsın. Çok acele ettim. Çok panik yaptım. Ne atacaksın oraya? Atardım şunu normalde de. Aynen bir kalsın bir kalsın. Hayır hayır hayır. No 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 no. Vur vur vur. Hadi ok düş artık. Abi ok niye düşmüyor? Enteresan ya. Ama gider or vurur ha. Vuramadı. Çok adam şok birini 7 kere çevirdi abi bir elin içinde. Şimdi arkadaşlar okumuzu prense mi atacağız? Prensese mi atacağız? Dur ne atacağım bilemedim. Başka bir şey mi atacağız bilemedim açıkçası. Hadi oraya Pekka koy. Olur. O cadı ölmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü adam oraya Pekka ile savunacak. Kesinlikle öyle. Koç birincisini de koydum. Okumu da atıyorum oraya. Prenses çünkü cadımın minik iskeletlerine vurmasın. Hayır ya, onu vurmayacaktın ya. Neyse en azından aldık. Şu an arkasından şeyler geliyor. Duvar yıkıcılar geliyor. Duvar yıkıcılar geliyor. Dur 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 dur. Güzel alev topu, helal olsun. Abi şu prensesi al. Prensesi ok harcamak istemiyorum. Al o prensesi haydut. Çok iyisin. Dönsün Pekka'sı dönsün. Abi sen gidersin. Koç birincisi gidersin. Yeme hasar yeme hasar yeme. Güzel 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 güzel. Güzel abi güzel. Gayet güzel. Şok birlikleri şu Megama vursunlar. Mega Dalkova. Abi Pekka çok sıkıntı ya. Pekka gerçekten çok sıkıntı ama ya. Adamı savunamıyoruz abi. Pekka'ya göre bir kart almamız lazım ya. Çünkü öfkedeyken Pekka çat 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 vuruyor. Çok hızlı gidiyor bir de. Pekka'nın zaten özelliği yani özelliği demeyeyim. Eksi tarafı yavaş gitmesi, o yüzden çok vurması. Ama burada çok hızlı gittiği için Pekka'yı net durduracak bir kart lazım bize. Cadı normalde durdurur. Yanlış desteğe geldim. Cadı normalde durdurur ama burada durduramıyor. Yani cadı tek başına yeterli kalmıyor. Başka bir şey daha lazım bize. Dev yok edebilecek bir kart. Cehennem ejderhası. Dedin duydum. <laughs> Ama dur, cehennem ejderhası değil bence. Bence Larry arkadaşlar. İskelet ordusu. Larry bu işi yapar. Burada alacağımız kart o yüzden Haydut'un yerine bunu alacağız. 3 iksir 3 iksir. Hem de diğer kartlarımız iş yapıyor. Burada elit barbarları neredeyse hiç kullanmadığım gibi bir şey. Elit barbarı değiştirebiliriz. Hatta elit barbarı çıkarıyorum ya. Güzel iş yaptı doğru ama çıkaracağım. Onun yerine bizi biraz daha savunabilecek kartlar lazım. Korumaları alıyorum. Bir şey söyleyeyim mi size? Ya da duvar yıkıcıları mı alsak? Destek sağlayacak. Duvar yıkıcıları aldım, vazgeçtim.
Şöyle çünkü ikisi de hızlı giden atak kartı. Biri 6 iksir, biri 2 iksir. Ki 2 iksirlik her zaman tercihimdir. Düşük iksirler daha çok hoşuma gidiyor oyunda. İki tane atak kartımız var. Kara kartımız 2 tane var. Hava kartı 2 tane, 2 tane büyü. Bence tam benim oluşturacağım bir deste. Bence gider. Video bu arada kaç dakika oldu ya? Bugün hiç yani hesap kitap yapmadan şey olduk. Neyse. Monster Denis. Monster Denis. Şöyle en arkadan bir... Oy bir saniye. O bize hem iyi hem kötü aslında. Şifacı falan olan deste ise çok sıkıntı. Ama onun haricinde eğer onu hızlıca alırsak. Vur bir tane. Adamsın be. Muazzamsın. Şuradan bir cadı bırakıyorum. Abi o kartlar çok fazla hava kartım var yavrum ya. Adam bir de oraya öfke bastı. Dur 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 dur. Abi bana iksir verin, bana iksir verin, bana iksir verin. İksir verin abi bana. İşte bundan korkuyordum arkadaşlar. Gerçekten bundan korkuyordum. Desteğe bakın. Abi şey iksir golemine bak. Sanki kelebek yüzüşü yapıyor yani. Kelebek de yüzüyor sanki. Şuna bakın abi. Çat çut geldi aldı gitti. Ama vazgeçmek yok. O tarafı bırakıyor. Bilerek bırakıyor. Abi çok fazla hava kartım var be Deniz ya. Hangi birine ne atayım ya? Çıldıracağım şimdi. Vallahi çıldıracağım. Şimdi arkadaşlar burada bizim Mega Minyon'u çok iyi kullanmamız lazım. Yoksa GG'yiz. Net peşin peşin söyleyeyim. Bu arada 3 taca gidiyorum, haberiniz olsun. Başka türlüsü olacak gibi değil. Okey. Onu kullanmanı bekliyordum. Kesinlikle onu kullanmanı bekliyordum. Çok iyi be abi. Çok iyi, çok iyi. Eğer cadı onu alırsa var ya muazzam bir şey olur orada. Ve cadı bu arada şeyde kaldı. Bravo diyor bana. Dur dur dur. Yanlış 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 yanlış. Gerçekten yanlış yaptım. Gerçekten yanlış yaptım. Mega Minyon al onu. Tamam. Şu an doğru. Yani Mega Minyon'u şu yavru ejderi alarak harcamamız lazım. Dur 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 dur. Onları bana iksir olarak geri ver. Abi çok az canı kaldı oranın ya. Yavru ejderha sen alırsın onları. Adam şu an bence panik atak yaptı. Oraya bayağı bir iksir harcadı bir anda. Dur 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 dur. O kadar kolay değil, o kadar kolay. Dur dur dur. Hiç vurdurmam, hiç vurdurmam. Şu an geliyoruz abicim oraya. Şu an geliyoruz oraya. Varım yoğumu atıyorum arkadaşlar. Bir tane daha prens çevireceğim. Çünkü adamın kara kartı yok. Vur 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 vur. Alırsın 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 alırsın. Yes be. İşte bu ya. Dur dur, benim yeni emojim nerede? İşte bu. İşte budur. Bu arada bu emoji sabırsızlanıyorum. Globalde roketle aldığım maçların sonunda. Roketle alabildim.
Ben bu arada kameradan yok olmuşum. Hiç kendime bakmıyorum. Aşağılara kadar düşmüşüm. Neyse, bu muazzam winle videoyu kapatalım bence. Çünkü videomuz yoksa bitmez abi. Ben daha konuştukça konuşurum daha 1 saat 2 saat boyunca. Şimdi mücadeleyi bitirebiliriz de bir sonraki videoda. Bu turnuvayı. Bitirmiyor gerçi bu turnuva da. Ya, hakkımız olana kadar oynarız. Ya da arkadaşlar kupa kasarız. Bilmiyorum. Kupa kasmak istiyorum artık. Çünkü şu muazzam destemi çok seviyorum. Deste gerçekten güzel iş yapıyor. Yani dünden beri hiç oyuna girmedim. Kupa da kasmadım. En son dünkü neyse aynı şekilde duruyor. 6160 kupada. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı. Bu ne ya? Bir anda ezberden söyledim. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.